Hatay'ın Antakya ilçesinde depremden sonra bir baba 4 yaşındaki kızına ulaşamıyordu. Eşini ve oğlunu depremde kaybeden baba Ahmet Ayan ile kızı Gade bugün Adana'da buluştu efendim. İşte günler sonra baba kızın birbirlerine kavuştukları o güzel anlar.
بابا بابا يا
أنا بعتتني عسل، بعتتني عسل.
Hep diyoruz ya efendim, hayvanlar da bizim canımız. Proteo adlı köpek Meksika'dan Türkiye'ye gelen arama kurtarma ekibinin bir parçasıydı. Görevi başında hayatını kaybetti. Enkaz altında kalarak can veren Proteo için tören yapıldı.
Hüzün içindeydiler. Son görevlerini yerine getirdiler. Proteo, Meksika'dan Türkiye'ye gelen yardım ekibinin arama kurtarma köpeğiydi. Deprem bölgesinde canla başla çalıştı. Kurtarma faaliyetlerinde en ön saftaydı. Ekibi nereye giderse o da oradaydı. Görev başında son nefesini verdi. Enkaz altında kaldı. Kurtarma ekibi ölen Proteo için tören düzenledi. Saygı duruşunda bulunuldu.
Presente! Presente!
Meksika Milli Savunma Bakanlığı taziye mesajı yayınladı. Proteo'yu kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Kahramanca çalışmaları için teşekkür ederiz denildi. Proteo'nun eğitmeni de afet bölgesinden duygusal bir konuşma yaptı. Umarım seni asla unutmazlar ifadesini kullandı.
Sevgili seyirciler, bir görüntü getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Milli Savunma Bakanlığı'nın paylaştığı bir görüntü bu. Gaziantep'in Nurdağ ilçesinden askerler çadır kente geliyorlar. Hani biz askerlerimizi ayrı bir severiz ya, neden şimdi göreceksiniz. Sonrasında ise bakın neler yaşanıyor. İşte yüreklerimizi ısıtan o görüntüler.
Hepsi birden görür görmez askerlere doğru koştu. Kendilerini Mehmetçiğin kollarına bıraktı. Kahramanmaraş merkezli depremler Türkiye'nin ocağına ateş düşürdü. 30 bine yakın can yitirildi, on binlerce bina yıkıldı, şehirler enkaza döndü. Türkiye dayanıştı, yaralarını sarmak için kenetlendi.
Burası Gaziantep'in Nurdağ ilçesi. Bölgede depremzedeler için çadır kent kuruldu. Asker o çadırları ziyaret etti. Bölgeye gelen Mehmetçik siren çaldı. Sireni duyan çocuklar çadırlardan çıktı. Askerlere doğru işte böyle koştu. Çocuklar askerlere sarıldı. Mehmetçik çocukları bağrına bastı. Askerler çocuklara çikolata da verdi, sohbet etti. Bu görüntüler yürekleri ısıttı.
Ne haber, ne yapıyorsunuz? Hoş geldiniz.